Keyifli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda B harfinin yazılışını öğreneceğiz. Haydi başlayalım. B sesini yazmadan önce parmaklarımızı havaya kaldırıp açıp kapatabiliriz. Küçük B sesi iki hareket ile yazılan bir harftir. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek yazabilirsiniz. B B B. Şimdi de büyük B sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Büyük B harfini yazmak için elimizi 3 kez hareket ettiririz. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek öğrenebilirsiniz. B B B.